Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. M E B'in uzaktan eğitim için yayınladığı etkinlik kağıdının onuncu sınıf matematik çözümleriyle devam ediyoruz. Çalışma kağıdındaki dördüncü bölümün soruları çokgenlerle ilgilidir arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz. Bir beşgen verilmiş ve x açısı soruluyor. Ben bir çokgenin iç açılar toplamını bulmak için n eksi iki çarpı yüz seksen formülünü kullanıyorum. Buradaki n kenar sayısıdır arkadaşlar. Yani bir beşgen için beş eksi iki çarpı yüz seksen, üç çarpı yüz seksenden iç açılar toplamının beş yüz kırk derece olduğunu biliyorum. O zaman burada açıortay varsa isimlendirirsek bunları A A B B olarak iki A artı iki B artı yüz yirmi, yüz on, iki yüz otuz, yüz daha üç yüz otuz derecenin beş yüz kırk dereceye eşit olması gerekiyor arkadaşlar. İki parantezini aldığımızda A artı B üç yüz otuzu da karşıya yolladım, iki yüz on derece, yani A artı B'nin yüz beş derece gelmesi gerekiyor. B K C üçgenine baktığımda iç açıları A, B ve X, A ile B'nin toplamı da yüz beş olduğu için X'e yetmiş beş derece kalacaktır. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Bir kare ve bir düzgün altıgen verilmiş ve bunların birer kenarları ortak arkadaşlar. Ö S Y M'nin çok sevdiği soru tarzlarından biridir. Sık sık da bu tarz soru üniversite sınavında gelir. Ben bir düzgün altıgenin iç açısını bulmak için tüm çokgenlerin dış açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece. Önce dış açıyı buluyorum. Altı kenarlı olduğu için bir dış açısı altmış derecedir arkadaşlar. Ve iç açıyla dış açı birbirini yüz seksen dereceye tamamlayacağı için bir iç açısının da yüz yirmi derece olduğunu buluyorum. Zaten karenin bir iç açısının doksan derece olduğunu biliyorum. Tamamı üç yüz altmış yapacağı için doksan, yüz yirmi daha iki yüz on, buraya yüz elli derece kalacaktır. Ve bu kare ile altıgenin kenarları ortak olduğu için A B uzunluğuyla B H uzunluğu da birbirine eşit olacak ve A B H ikizkenar üçgeni oluşacaktır. O yüzden buradaki açı da x derecedir. iki x artı yüz ellinin de üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olacağı için iki x otuz derece ve x'i de on beş derece olarak buluyorum. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. İç açılarının ölçüleri toplamı bin seksen olan düzgün çokgenin. Hemen formülümüzü yazıyoruz. N eksi iki çarpı yüz seksen iç açıların toplamını veriyordu. bin seksene eşitledik. bin seksen ile yüz sekseni sadeleştirdim. altı. Eksi ikiyi de karşıya attığımda demek ki bu düzgün çokgen sekiz kenarlıymış arkadaşlar. Bir dış açısının ölçüsü soruluyor. üç yüz altmış derece tüm dış açıları ölçüleri toplamlarıydı. sekiz kenarlı olduğu için sekiz tane de eşit dış açısı olacaktır. üç yüz altmışı da sekize böldüğümde her bir dış açısının kırk beş derece olduğunu söylüyorum. Dördüncü sorumuzla devam ettik. Yandaki şekilde A, B, C, D, E nokta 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 bir düzgün on ikigenin ardışık kenarları verilmiş. Hemen bir düzgün on ikigenin bir dış açısını hesaplayalım arkadaşlar. üç yüz altmışı on ikiye böldüm ve bir dış açısının otuz derece olduğunu söylüyorum. Yazalım, burası bir dış açısı yani otuz derece. Burası bir dış açısı yani otuz derece. Burası da bir iç açısı, otuz derece dış açısıysa yüz elli derecede iç açısı olması gerekiyor. Çünkü birbirlerini yüz seksen derece tamamlayacaklar. Buna göre B L D açısının ölçüsü. Ben buraya x dediğimde burada bir B L D C konkav dörtgeni yani iç bükey dörtgeni vardır arkadaşlar. Kural der ki üç tane iç açısının toplamı geniş açı olan dış açısına eşit olacaktır. Yani x artı otuz artı otuzdan altmış, yüz elli dereceye eşitse x de buradan doksan derece gelecektir. Beşinci soruyla devam ediyorum. Yine ortak kenara sahip bir kare ve bir düzgün beşgen var arkadaşlar. Hemen bir dış açısını bulalım. üç yüz altmışı beşe bölüyorum. yetmiş iki derece bu beşgenin dış açısı. İç açısını bulmak için de yüz seksenden çıkartıyorum. yüz seksenden de yetmiş ikiyi çıkardığımızda yüz sekizde beşgenin iç açısı gelecektir arkadaşlar. Ve ortak kenara sahip oldukları için C K ile B C de birbirine eşit olacak. Burada bir B K C ikizkenar üçgeni, aynı şekilde N D E ikizkenar üçgeni oluşacaktır. Bir iç açısı yüz sekiz derece, doksan derece burada ise şuradaki minik açıya da on sekiz derece kalacak. Tepe açısı on sekiz derece ise ben bunun taban açılarını bulabilirim. yüz seksenden on sekizi çıkartıyorum. yüz altmış iki, ikiye bölüyorum ve taban açılarına da seksen bir derece kalacaktır. Aynı şekilde bunlar da seksen bir derece olacak arkadaşlar. Ve kare ise burası dik, seksen bir doksan. Demek ki buradaki daha minik olan açıya dokuz derece kaldı. O zaman burada bir K F N üçgeni oluştu. Taban açıları dokuz, dokuz, on sekiz. yüz seksenden çıkartıyorum. X'e de yüz altmış iki derece kalacaktır. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Bir iç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsünün on bir katıymış. Yani ben dış açısının ölçüsüne x dersem iç açısına on bir x demem gerekiyor ve dış açıyla iç açının ölçüsünü topladığımda da yüz seksen derece gelecektir. Buradan x'in on beş derece olduğunu buluyorum. Kaç kenarlı olduğu sorulmuş arkadaşlar. Tüm dış açıları üç yüz altmış derece, bir dış açısı on beş derece ise kenar sayısı da yirmi dört gelecektir.
Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Yine ortak kenara sahip bir düzgün beşgen ve bir eşkenar üçgen var arkadaşlar. Düzgün beşgenin iç açısının yüz sekiz derece olduğunu daha önceki sorularda hesaplamıştık. Ve burada bir dikkat ederseniz ortak kenara sahip olduğu için B C D ikizkenar üçgeni oluştu arkadaşlar. Tamamı yüz sekiz dereceydi. altmışa kırk sekiz diye ayrılır. Çünkü eşkenar üçgenin bir iç açısı altmış derece. Tepe açısı yüz sekiz derece ise taban açılarına da otuz altı derece kalması gerekiyor arkadaşlar. O zaman B K C üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen derece, otuz altı, kırk sekiz ve x'in toplamını yüz seksen dereceye eşitliyorum ve x'i doksan altı derece olarak buluyorum. Ve geçiyoruz son sorumuza. sekizinci soru. Bir düzgün on ikigenin ardışık kenarları verilmiş arkadaşlar. üç yüz altmışı on ikiye böldüm. otuz derece bir düzgün on ikigenin dış açısıydı. O zaman iç açısının da yüz elli derece olması gerekir. Yani B C D açısı yüz elli derece arkadaşlar ve B C C D birbirine eşit olduğu için burada bir ikizkenar üçgen var. O zaman x'e iki x otuz derece olduğu için x'e de on beş derece kalacaktır. X ile y'nin toplamı yüz elli derece bir iç açıyı verdiği için y de yüz otuz beş derece olacaktır arkadaşlar. Farkları sorulmuş. yüz otuz beşten de on beşi çıkardığımızda yüz yirmi cevabına ulaşıyoruz. Bir dahaki soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.